Tiyatro dostları ve Ayvalıklı hemşerilerim, on birinci Ayvalık Tiyatro Festivali'ne hoş geldiniz. Pandemi nedeniyle iki yıldır yapılamayan festivalimiz ne mutlu ki yeniden bizleri ve sanatseverleri buluşturdu. Öncelikle etkinliklere engel koyan, yaşamı durduran, hayatın genel akışını bozan mağduriyetler, hastalıklar ve benzeri durumlarla bir daha toplumların karşılaşmamasını gönülden diliyorum. Daha önce Küçükköy Belediye Başkanlığı döneminde de takip ettiğim ve elimizden geldiğince destek olduğumuz Ayvalık Tiyatro Festivali'ni on birinci kez yapmanın mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Bilindiği gibi festival ve etkinliklerin en önemli özelliği uzun soluklu olmasıdır. Etkinlikler devam ettiği sürece o kentle o festival kaynaşır ve bağdaşır. Elbette ki Ege Denizi'nin karşısında binlerce yıl önce antik Yunan tiyatrosu başladıysa, iki yaka bu kadar çok mübadele yaşadıysa, sırf bu nedenle bile tiyatro en çok kentimize, Ayvalık'ımıza yakışıyor. Hatta sadece tiyatro değil, tüm sanat disiplinleri için vazgeçilmez bir kenttir Ayvalık. Turizmin yanında kültür ve sanat kentidir Ayvalık. Bu nedenledir ki Ayvalık Tiyatro Festivali'nin yanı sıra dünyada ilk kez başlatılan ve geçtiğimiz aylarda ikincisini gerçekleştirdiğimiz Kadın Oyunları Festivali'ni ve bu yaz, bu yaz itibariyle de Deniz Seviyesi Tiyatro Festivali'ni buna ekledik. Tiyatro yaşasın, büyüsün diye doksan dokuz yıllık belediyemizde bir de belediye tiyatrosunun kuruluşunu gerçekleştirdik. Ne kadar çok izlersek, izletirsek, sıkıştığımız dijital çağdan gerçek sanatlara yönelirsek o kadar kaliteli bir yaşam ve düşünce biçimine ulaşacağımız kesindir. Ayrıca coğrafyanın yaşam sebebi olan Zeytin Hasat Festivali dışında bu yıl on birinci kez perde diyecek olan bu festival yüz akımız olmaya devam ediyor.
Bizim belediye olarak destek olmamızın yanında esas olan tüm Ayvalık halkının bugüne kadar sahip çıktığı gibi bundan sonra da sahip çıkmasıdır bu festivale. Festivali iki bin on yılında başlatan ve bugünlere kadar gelmesinde emek veren Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde hayat damarlarımızdan biri ve en önemlisi olan sanatla bağımızı koparmamak için sıkı sıkıya direnen tüm tiyatro festivali emekçilerine teşekkür ediyorum. İyi bir festival geçirmemizi diliyorum. Sağ olun, var olun.
Dünyaya geldik biz, sevdikçe güler her çehre.
Tiyatro Festivali evet, nasıl? Çok güzel, ambiyans, her şey güzel, on numara. Sokak sanatçıları gelmişler, İzmir'den gelmişler, böyle şov yapıyorlar. Evet, Uluslararası Ayvalık evet, Tiyatro Festivali'nin arkadaşlar şu an Cumhuriyet Meydanı'ndayız.
Düzenleyenleri Ayvalık Gençlik Tiyatro Şenliği olarak başlayan çocuk tiyatroları, sokak gösterileri, atölye
Zor destek aldığımız süreçleri artık şükür ki geride bıraktık. Çünkü öncelikle teşekkür etmek istiyorum Sayın Başkanımıza. İlk
Taş, kağıt, makas.
Bir yokmuş. Çok uzak diyarlarda bir ülke varmış. Bu ülkenin çocukları ve insanları çok mutlu, çok neşeli ve çok renkliymiş. Ama bir gün ne olduysa o gün bir ses duymuşlar. Acaba o ses neymiş? İşte o sesle, gürültüyle birlikte güneş kırmızıdan.